Türkiye'nin bir numarası işte Number One T V'de devam ediyoruz. Stars On'a bir de baktık ki bir çiçek üç böcek oluvermişiz.
Oluvermiş. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Arkadaşlarımızı hemen tanıyalım. Bugün burada grup Altın Meşe. <laughs> Bizlerde değil mi? Abi grup Ruga.
Evet. Evet.
Değil mi? Ruga. Rugan değil yani.
Evet. Yok, Ruga.
Ruga. Emrah'la Selahattin bugün burada. Değil mi?
Evet.
Evet, aynen öyle.
Selahattin dedemin ismi. Kendisine de sevgilerimi gönderiyorum.
Biz de saygılar diyoruz.
Dedeciğim. Seloş deriz biz ona. Sana Seloş diyorlar mı?
Yok, biz ona Selo diyoruz.
Yok, beni derler falan diyorlar da
Abi, ay.
Selo diyor.
ona da
<laughs>
Seloş ne
Bana bak,
Selo oluyor ya.
ya?
Selahattin direkt burası olmuş.
<laughs> Ben de Selahattin tipi herhalde direkt.
Sana yakıştı Selahattin. Senin adın Selahattin, dedemin adı Selahattin. Senin adın bundan sonra benim Emrah Selahattin olsun diye de böyle bir geyikle bağlayalım.
Emrah.
Abi nerede çıkıyorsunuz?
Ee, bugüne kadar farklı yerlerde çıktık. Gitar, Ekşi Limon, e, Kemancı, Tierra gibi yerlerde çıktık. En son geçen cuma gitarda çaldık.
En son gitarla çaldık.
Bir tane çaldınız. Bir de baktınız ki rutin bir akşam yaşarken bizim Derencığımız gelmiş oraya değil mi?
Hı hı. Aynen öyle.
Aynen öyle oldu.
Evet, çok da ilginç oldu. Çalıyorduk, ara verdik. Bir anda geldiler yanıma. Abi Number One'dan gelmişler. Hadi bir şekilde çekecekler, konuşalım. Biz şok olduk falan. Aşağı indik, sohbet ettik.
Sen davul,
Aynen öyle, davuldayım.
Bas.
bas, bas davul.
Ekranda görüldüğü üzere.
Diğer arkadaşlar çalışıyor, işleri var, gelmiyorlar.
Hepimiz çalışıyoruz. Onlar biri şehir dışında, biri de çalıştığı için gelemedi.
Ee, peki peki yayınlarım, görürsünüz.
<laughs>
Yayınlarım. Şehir dışında.
Solist nerede? Şehir dışında.
Hangi şehir dışı? Beni bununla ben beni kandırma bunda.
Şöyle kes. Şöyle.
Ya genelde diğer grupların tersi oluyor bizde.
Gelmedi.
Basçıyla davulcu daha önde.
Tamam bana.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
İki davulcu olduk yalnız bak.
Evet.
İki davulcu olduk. Peki abi o zaman bir V T R'miz var. Deren sizi kaydetmiş. Onu izleyelim. Ardından tekrar buradayız.